Çünkü bu yol sizin beklentisizler yolu. Ne dünya debdebesi ve saltanatı yolumuzu yönümüzü değiştirmeli, Ne gözleri ahu dilberler, ne Boğaziçi'nde yalılar, ne yazlıklar ne kışlıklar, ne servetler ne samanlar, ne ikballer ne imkanlar, ne güçler ne de kuvvetler.
Onlar yanlış, sen değil. Gözlerini al yerden.
Beslenme kaynağınız o, beklentisi olmama. Yapma, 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 tohum atma. Bütün dünyayı ekin tarlaları haline getirme. Tek bir başa ilişmeden, arkasına bakmadan çekip gitme.
Utanacak gün değil. Gözlerini al yerden. Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden. Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Bu meselenin onda birine zarar gelmektense ben bir günde on defa ölmeye razıyım. On defa, on defa Azrail gelsin öldürsün beni, bir daha dirileyim, bir kere daha öldürsün. Yemin edebilirim bu mevzuda. Çünkü dünya ile zerre kadar alakam olmadı.
Elif gibi dimdik dur.
Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve a'udhu bike rabbi en yahdurun. A'udhu billahi min şeyatinil ins vel cin ve nüfusul emmâreti bis-sû.
Bugünlerde geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Bu günler de geçecek, bu zulüm de bitecek. Güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.
Arkadan yeni bir nesil topraktan başını dışarıya çıkaran rüşeymler gibi başını dışarıya çıkarır, başağa yürür. Bir müddet de o ceditlerle cedit bir dünya oluşur. İman yeni gökten inmiş gibi duyulur. Herkes meseleyi Ebu Bekir gibi duyar, Ömer gibi duyar, Osman gibi duyar, Ali gibi duyar, Aşere-i Mübeşşere gibi duyar. Hak dostları, evliya, asfiya, ebrar, mukarrebin, kutup, gavs, evtat, ebdal gibi duyar. Sanki yeni böyle gökten inmiş şebnemler gibi ruh yapraklarına dökülmüş de tazeliğiyle onu duyuyor ve heyecana geliyor gibi hissederler. Ve din gerçek manada, İslami ruh ve mana gerçek manada, mefkuremiz gerçek manada, ruh abidemizin ikamesi de gerçek manada ancak o cedid nesille gerçekleşir.